Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance T R'nin yüz milyon T L kampanyasının devamını, ikinci etkinliğini anlatmış olacağım. Bu etkinlikle alakalı detaylı bir videomuz kanalımızda vardı ve şu an birinci etkinlik bitti. İkinci etkinliğe geçiş yapmış bulunuyoruz. Nasıl katılabiliriz? Öncelikle bundan bahsedeyim. Etkinliğe katılabilmek için Binance T R'de gelişmiş K Y C, adres doğrulama gibi adımları tamamlamış olmanız gerekmekte. Etkinliğin linki açıklama ve yorumlar kısmında sizlerle olacak. Aynı zamanda Binance T R'ye girdiğinizde sağ altta ana sayfaya geliyorsunuz ve sağ üstte bulunan yüz milyon T L kampanya yeni yazıyor yatırmanın altında. Buraya tıkladığınızda etkinlik sayfası açılmış olacak. Etkinlik dönemi burada yer alıyor dostlarım. Fakat bu ilk etapta birinci etkinlik için geçerliydi. Şu an ikinci etkinliğe geçiş yaptık. Bu sayfaya geldiğinizde burada hemen katılın butonu yer alacak. Bu butona tıklayıp hemen katılın demeniz gerekiyor. Katıldığınız yazısını görmeden işlem yapmayın. Bu çok çok önemli. Ödül bile alamazsınız. Tüm kullanıcılara açık bir etkinlik bu. Hem yeni hem eski kullanıcılar ödül alabiliyorlar. Şimdi Türkiye'deki kullanıcılara özel bunu da belirteyim. Yatırım tavsiyesi niteliğinde de değil bu video. Bilgi vermek maksadıyla üretilmiştir. Bilginiz olsun. Şimdi dostlarım bakın. İlk etkinliğimiz bizim hacim şampiyonları vesaireydi. Bu etkinlik on üç Temmuz itibariyle bitti. Birinci etkinlik. Biraz aşağıya doğru geldiğimizde dostlarım ikinci etkinlik olan Staking Launch Pool şampiyonları ve geleceğin yatırımcıları ikinci periyodu görüyoruz. Burada olay nedir? Burada dostlarım yeni veya eski fark etmeksizin tüm kullanıcılar biriktir staking kısmından B N B'yi kilitlediği takdirde ödül alacaklar. Tabii kilitlediğiniz miktar nispetinde ödül alıyorsunuz. Yazı biraz uzun gibi ama bunu ben size daha kısa ve net bir şekilde anlatmak istiyorum. Ama mutlaka sizin de etkinliğin kurallarını detaylıca okumanızı tavsiye ederim. Bir şey kaybetmezsiniz. Aksine daha doğru katılım sağlayıp daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi bu etkinliğimizin dönemi on altı Temmuz yirmi sıfır sıfır Türkiye saatiyle başladı ve on Ağustos yirmi sıfır sıfır Türkiye saatine kadar sürecek dostlarım. Etkinlik süresi boyunca Binance T R biriktir staking ürünlerini kullandığınız takdirde elli bin U S D T'lik ödül havuzunu paylaşıyorsunuz. Sadece B N B nispetinde düşünmeyebilirsiniz bunu. U S D T de kilitleyebilirsiniz. Nasıl katılırsınız diyor. Az önce anlattığım işlem, hemen katılım butonu vesaire. Stake ettiğiniz miktar oranında ödül kazanın diyor. Stake nasıl yapabiliyoruz? Geri geldiğimizde ana sayfada bakın burada en üstte biriktir staking kısmı yer almakta. Şu an koyu mod kullanıyorum. Buraya bir kere tıkladığımızda esnek seçeneği ve kilitli seçeneği var. Esnek seçeneğinde dilediğiniz zaman bunu bozabiliyorsunuz ve paranızı çekebiliyorsunuz. Kilitli seçeneğinde ise on beş, otuz, bakın süreleri görüyorsunuz burada on dört, yüz yirmi gün, yedi ile yüz yirmi gün token'dan token'a değişiklik gösterebiliyor. Yani minimum yedi gün kilitli kalıyor kilitli seçeneğinde. A P R oranları bir tık daha yüksek. Bu kilitli süre dolmadan bozamıyorsunuz. Biriktir staking planlarınızda sol üstte yer alıyor. Esnek kilitleyecekseniz eğer dostlarım bakın Burada çeşitli coinler yer almakta. Gördüğünüz gibi genelde launch pool'lara katılım için B N B kilitliyoruz. Bu sayede hem Hodler airdrop hem Launch Pool gibi hem de A P R oranlarından gelen kazanç gibi şeylere sahip oluyoruz dostlarım. Coinlere, tokenlara diyebiliriz. Arama kısmına dilediğiniz coin'in adını yazabilirsiniz dostlarım. Bakın buraya bunların hepsini yazabiliyorsunuz. Burada yer alıyor. Tüm seçeneğine geldiğimizde bakın U S D T arattığımızda şu an U S D T bulunmuyor. Yani burada B N B stake ederek katılabilirsiniz veya diğer coinler, bunlar fark etmez. Şimdi gelelim kampanyanın diğer detaylarına. Biraz aşağı inelim. Burada ikinci etkinliğe bakacaksanız dikkat etmeniz gereken husus bu dostlarım. Birinci etkinliği geçelim. Evet, geldik ikinci etkinliğe. Özel kurallar ve koşullar var. Bakın bir kullanıcı maksimum dostlarım iki yüz bin U S D T günlük ortalama ile sınırlı. Yani iki yüz bin dolardan fazla stake edildiği takdirde bu havuza dahil edilmiyormuş. Böyle bir sınır koymuşlar bir kişi için. Bilginiz olsun. Ödül hesaplamalarına iki yüz U S D T olarak geçiyor. Bir de şöyle bir durum var. Mevcut kullanıcı olabilirsiniz ve son bir ay boyunca Binance T R'de hiç alım satım işlemi yapmadıysanız eğer biriktir staking kısmında stake ettiğiniz tutar iki ile çarpılıyor. Ona göre bir ortalama çıkıyor. Burada da bundan bahsediyor. Ama bunun için on bin U S D T'lik işlem hacmi oluşturmanız gerekiyor. Bundan faydalanabilmeniz için. Mesela ben bir aydır Binance T R'de alım satım satış işlemleri yapmıyorsam on bin U S D T'lik işlem hacmi yaptığım takdirde gidip biriktir staking'te paramı stake edersem, B N B stake edersem bu stake ettiğim miktar iki ile çarpılıyor. Bu şekilde değerlendiriliyor dostlarım. Bilginiz olsun. Burada minimum yirmi dokuz dolar stake edebiliyorsunuz. Bunun altında bir varlık stake ettiğinizde ödül kazanamazsınız ve hesaplamaya dahil edilmeyecektir diye de belirtilmiş. Burada çeşitli örnekler verilmiş dostlarım. Bakın maksimum iki yüz bin U S D T stake edilebiliyor, sayılıyor ödül için. Daha fazla stake edebilirsiniz. Bunda bir problem yok. Ama bu kampanyadan iki yüz bin doların üstünde stake ettiğiniz miktarlar sayılmamış olacak ödül alırken. Bilginiz olsun. Ekstra olarak günlük ortalama on bin U S D T stake miktarı yaparsa Ayşe, stake şampiyonları etkinliğinde ortalaması on bin dolar olarak hesaplanacak. Mustafa bir ay boyunca hiç alım satım yapmamış, on iki bin dolarlık işlem hacmi yapmış alım satım ve günlük ortalama on bin dolar da stake etmiş burada. Mustafa burada yirmi bin dolarlık stake işlemi gerçekleştirilmiş şekilde sayılacak, ödül alacak. Bilginiz olsun. Yine atıyorum Canan bir ay boyunca, boyunca hiç işlem yapmamış fakat sekiz bin dolarlık alım satım işlem hacmi yapmış. Yani on bin dolarlık işlem hacmine ulaşamadığı için on bin U S D T stake de etse on bin U S D T olarak hesaplanacak. Stake etmek ayrı, hacim ayrı dostlarım. Bunları karıştırmayalım lütfen. yirmi dokuz doların altında kaldığınızda ödül sıfır sayılacak. Launch Pool için de aynı şeyler geçerli. Bakın ilk Binance T R Launch Pool projesi için geçerli olacakmış bu kampanya.
Biriktir yine etkinlik süresi boyunca burada anlatılıyor. Katıldığınız butonu yer alacak. Binance T R Launch Pool'una katılmış olacaksınız. Kazanılacak ödül kullanıcıların Binance T R Launch Pool'da hesaplanacak katılım ortalamasının etkinliğe katılan tüm kullanıcıların Binance T R Launch Pool'da hesaplanacak katılım ortalaması oranına göre belirleniyor. Yine az önce söylediğim şeyler burada da geçerli, örnekler verilmiş. Çok uzatmak istemiyorum. Burada bir de şöyle bir detay var. Geleceğin yatırımcıları. Burası önemli aslında yeni kullanıcılar için özellikle. İlk kripto varlığınızı aldığınızda otuz dolara kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Binance T R üyeliğinizi tamamladınız, kampanyaya katıldınız. Sonrasında kimlik doğrulamanızı tamamlarsanız beş dolar. İlk Türk lirası işleminizi, yatırma işleminizi yaparsanız alt limiti yok bunun. Dilerseniz yüz T L yatırın. beş dolar da oradan bakın ücretsiz şekilde on dolar. Alt limiti olmaksızın ilk kriptonuzu aldığınız buradan yine buradan bir on dolar daha. yirmi doları rahat kazanıyor yeni kullanıcılar. Toplam beş bin dolarlık spot işlem hacmi yaparsa on dolar. Bunu da rahatlıkla yapabilirsiniz. Toplamda otuz dolara kadar çekilebilir ödül kazanabiliyorsunuz. Mevcut kullanıcılar da dostlarım burada ilk defa kripto alırsa onlar için de detaylar belirtilmiş. Üçüncü etkinlik şu an duyurulmadı ve etkinlik ödülleri kampanya sona erdikten sonra otuz iş günü içerisinde hesaplara dağıtılacak. Geleceğin yatırımcıları ödülleri ilk yirmi beş bin kişiyle sınırlı. Kurallara uymaya dikkat edin. Hile yapmayın dostlarım. Kampanyaya mutlaka kayıt olun. Gerisi zaten oldukça basit. Burada biriktir staking kısmından katılım sağlayabilirsiniz. yüz milyon T L kampanyadan da yine aynı şekilde. Diğer detaylar da etkinlik sayfasında yer alıyor. Okuyup aklınıza takılan sorular varsa veya karıştırdığınız bir kısım yorumlar kısmından bana erişebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizin bu şekilde kazançlar elde etmesini canı gönülden istiyorum. Sizden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yönünde. Telegram kanalımıza da katılırsanız orada da bu etkinlikleri önce paylaşıyorum. Ödül havuzları dolmadan bu gibi detaylara ve daha çok birçok kazandıran etkinliğe, kampanyaya, bilgi videolarına, bilgi metinlerine erişmiş olursunuz. Açıklama ve yorumlar kısmında linkler sizlerle. Hoşça kalın.